Arkadaşlar merhaba, hepiniz tekrar kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir simülasyon oyunuyla karşınızdayım. Bak yine karıştırdım. Simülatör diyecektim. Simülatör oyunuyla karşınızdayım. Bu oyunumuzun adı Hydroponics Farm Store Simulator. Bu oyunda bildiğim kadarıyla bir bitki yetiştirme dükkanı açıyoruz. Böyle bir işletme açıyoruz ve para kazanmaya çalışıyoruz. Klasik bir simülatör oyunu. Ben de ilk defa oynayacağım, o yüzden hemen başlayalım. Çok tatlı bir loading screen'i var bu arada. Binalar falan bayağı renkli görünüyor. Eskişehir Odun Pazarı'na benziyor. Aranızda varsa Eskişehirli, Eskişehir'e selam olsun. Ne alaka bilmiyorum ama selam olsun. Evet, oyuna geçiyoruz. Böyle bir yerdeyim şu an. Güzel görünüyor ha. Dışarısı falan bayağı ambiyans çok tatlı. Tamam. F'ye bastım abi. Aldım. Nereye götürmemi istiyorsun? Şuna mı? Yok. Şuna. Nasıl bırakacağım? Sağ tıklayarak bırakıyorum. Buraya mı taşımamı istiyorsun peki? Dükkanı doldur diyor ama nasıl ama? Onu söylemedi. Ha, correct. Yani doğru şeyle doldur diyor. Doğru tarz. Ha, bu şekilde. Okey. Bunlar marul olduğu için dolduramadım. Peki nasıl atacağım elimdeki şeyi? Tamam, bu balık. Bunu koyabilirim. Evet. Balıkları buraya koyuyorum. Attım bunu elimden. Bak direkt kaybolması güzel olmuş. Çöpe atmakla falan uğraşmıyoruz en azından. Bu ne abi? Bok choy. Acaba ne? Marul muymuş bok choy? Yeni öğrendim. Şuraya doldursam yok. Zaten kutu boşalmış. Tamamdır. Başka neler var bende? Balık var. Bununla bunun farkı var mı? Çok da bir fark yok gibi ama yine de var. Azıcık bir fark var yani arada. Evet. Galiba roman marulu gibi bir şey.
Başka neyim var? Bir tanesini daha doldurmam istiyor. Balık yeri boş galiba. Evet. Şu balığı da doldurayım. Tilapia balıklarımı. Okey. Taba bas dedim. Bastım. Okey. Fiyatlarını editle diyorsun. Tamam. 1. 3. 3'e vereyim hadi bunları. 3 ucuz mu oldu? Hadi 5'e vereyim. Bu kilosu mu tanesi mi bu arada? Aa, birini yapınca diğeri doldu. Güzel. Balıkları da yine 5'erden satayım hadi. Okey. Bunu da yaptım. Dükkanı aç. Açalım hocam. Şuradan galiba. Dışarı mı çıkmam gerekiyor? Ha böyle. Tamam. Dışarı çıkabiliyor muyum? Aa, çıkabiliyorum. Sokak çok tatlı yalnız ya. Ben çalışmam ki. Böyle bir yere çalışacak olsam şurada oturup dururum vallahi akşama kadar. Binalar o kadar güzel ki. Eskişehir Odun Pazarı ya. Müşteri yok mu? Ha, dükkanı açtığımı da haber etmem gerekiyor. Oyun kaydoldu. 10 tane müşteriye hizmet et diyor. Gelsinler de edelim. Ve 1000 dolar kazan diyor. Nerede bu müşteriler? Nereden gelecekler? Buradan galiba. Aha, geliyor bir tane valla. Hocam buraya geliyorsun değil mi? Zaten başka bir dükkan yok burada. Gel abi. Gel abi buraya. Ablam yoksa? Abi misin abla mısın? Pardon abla. Sana abi dedik. Evet. Abla girdi. Poşet. Ha, şuradan aldı. Bokçoy alıyor abla. Ben mi vereceğim? Mükemmel fiyat diyor. Bunlar yenir mi bu arada? Tilapia ne balığı? Oğlum fiyatlar çok ucuz herhalde ya. Fiyatları çok ucuz yapmışım. Neyse birinci gün bitsin de zam yaparız. En azından sürümden kazanırız. Gelin bakalım. Ver. Ha, direkt gözüküyor. Nasıl alacağım ben senin paranı?
45. Giremiyorum. Ver paranı. Ha, 50 veriyor. Verdim 5'ini. Al. Ha, parayı elden almayacağım o zaman. Tamam. Buradan yo, elden aldım gayet. 50 dolar vereceğim adama. Al abi. Niye iki defa tıklıyorum? Şuna tıklar tıklamaz ver işte. Ver abi. 50. Fazla çeksem. Evet, yanlış olduğunu söyledi. 50. Buyurun efendim. Dükkanda şey kalmadı ha. 10 dolar geri vereceğim. Mesela şunu tıkladım ya. Bir daha tıklamaya gerek olmaması lazım. Stokları yenile diyor. Şunlar gitsin de. Ver abi. 25. Okey. Buyur abla. Sana da 55. İyi para kazanıyoruz bence. Fiyatlar ucuz olmasına rağmen. Demek ki sürümden kazanıyoruz şu an. Buyur abim. 5. Okey. Şu an hiçbir şey kalmadı bu arada. Çıkabiliyor muyum şuradan abi? Nasıl çıkacağım? Ha, tamam. Tamam, şimdi yeniliyorum hemen. Şu otları ver bana. Şurayı bir dolduralım. Fiyatını 7 yapayım. Hadi bakalım, biraz yavaş yavaş fiyatı arttıralım ki tepki çekmeyelim. Hemen gelmiş bak. Bakalım fiyatı beğenecek mi? Herhalde beğendi. Buraya giriş yap önce diyor. Hani burayı ayrı bir mekan olarak tasarlamış oyun yapan kişi. Çıkmak için bir de ESC'ye basmak gerekiyor. Biraz uğraştırıcı olmuş. Mutluymuş alışveriş yaptığı için. Tamam tamam. Ha, mesela buradayım yani. Aynı yerdeyim. Dahil etmen gerekiyor beni. 29 vereceğiz. Şu 20, şu 5, 6, 7, 8 ve 9. Evet. Kaç para? 15 vereceğim. 15. Al bakalım. Ben stokları yenileyeceğim ya. Dur. Şuradan çıkmak için ESC'ye basmak iyi olmamış. Bunu düzeltin. Oyun gayet tatlı duruyor ama Bir de şu kasadaki paraya tek tık ile verebilme olayını getirin yani. Videoyu izliyorsanız. Yapımcılar size diyorum. Tamam, bunu da koydum. Şu stokları tazeleyeceğim ben. Bekleyin azıcık. Bokçoy gel bakalım. Mesela bokçoyun fiyatı 5'ti. Bir daha koyacağım, 5 olacak mı? Oldu. Güzel. En azından bunu yapmışsınız. Oğlum ne kadar çabuk tükeniyor ürünlerim ya. Zam yapacağım valla bu gidişle. Ver bakalım. Tamam ya, tamam al girdim. 57. Kaç? 41 vereceğiz. 20, 41. Al. Ver bakalım. 52. Bu arada görevi yaptım. Şunlar gitsin de. 20, 5, 8 ve 9. Abi sen az önce de gelmiştin. Galiba sevdin dükkanı. Ver bakalım ne aldıysan. 40. Okey. Fiyatlarım çok ucuz ya galiba. Herkes çok beğeniyor fiyatlarımı. Bayağı bir zam yapmam gerekiyor. Biz böyle gariban dostuyuz işte. Marulunuzu, maydanozunuzu ucuza alabilirsiniz bizden. Ver abi. Kaç? 31 mi vereceğim? Al abi. Tamam. Stok bitti galiba. Okey. Stokları tazelemeden önce şu görevleri yaptığımı bir söyleyeyim. Ha, kasiyer alabiliyorum işe. Gayet iyi. İşte bu iyi oldu bak. Şimdi kasiyer nereden alacağım? Ha, kasiyer geldi direkt. Kolay gelsin. İyi çalış ha. Para falan çalayım deme. Kötü olur. Tamam, ben stokları tazeleyeyim o zaman. En azından ırgatlık işini kasiyer yapacak. Ben de dükkanla ilgileneceğim. Güzel yani.
Şu an elimde bokçoy var. İşte böyle gariban dost bir esnaf olursanız sürümden kazanırsınız. Esnaf abiler. Sürümden kazanın yani. Verin uygun fiyattan. Hem müşteri mutlu olsun hem siz mutlu olun. Bakın görüyorsunuz adamlar ne kadar mutlu. Çok mutluyum diyor. Bak bu abi 4. defa geliyor bugün. Çıkamıyor buradan. İşte böyle müşterilerin çıkamadığı bir, yani evet bence de. Müşterilerin çıkamadığı bir dükkanınız oluyor. Uygun fiyattan sattığınız zaman. Peki yeni ürün nereden sipariş edeceğim? Greenhouse'u aç diyor bu arada. Greenhouse nerede? Hidroponik Greenhouse'u aç diyor. Ha burasıymış. Burası benim bahçem mi? Aa. Oo, bayağı büyüdü ha burası. Ben burada yetiştireceğim. Kendim yetiştireceğim ben. Anladım. Anladım. Evet. Ne yapacağım şimdi? Büyütme yatağı al diyor da. Nereden alacağım? Market burada mı? Burada değil. Nereden alacağımı yazmamışsınız ya. Akşam oldu. Yok mudur şöyle mağaza tarzı bir şey? Dışarı mı çıkacağım yoksa? Öyle bir şey almak için. Şu an biraz dolaşma amaçlı geziyorum aslında. Öyle. Hani oyunun haritasına biraz bakalım dedim. Hiçbir şey yok çevrede. Demek ki internet tarzı bir şeyden alacağım. Bak ablam yapmış alışverişini. Girdi evine, apartmanına. Nereden bir şey alabiliyorum onu çözemedim. Marketing var. Sosyal medya reklamları. Bu şeyin marketingi. Dükkanın marketingi. Anladığım kadarıyla. Hani reklam falan yapıyoruz. Şimdi tablet bu. Ha şunlara ben tıklanamıyor sanıyorum. Renkten dolayı.
Bu böyle olur mu ama ya? Yani sadece turunculara tıklanıyor sanıyorum ben. Tamam. Şimdi Raft Grow Bed. Raft Grow Bed. Nerede? Burada değil. Heh, burada olması lazım. Aynen. Aldım bir tane. Ispanak şeyi istiyor benden. Tohumu. Aldım abi. Tamamdır. Geldim onlar. Geldi vallahi. Şimdi şunlara bir aldığımı oyuna haber vereyim. Bunu nasıl taşıyacağım? Bunlar burada mı kalacak? Taşıyamıyor muyum? Ha, taşıyabiliyorum. Tamam. Şu köşeye koydum. Sen? Bu ne ki? Buraya koymam istiyor galiba. Tamam. Nasıl olacak peki? Ha, böyle. Okey. Bunu da buraya bağladım. Bunu da getirdim buraya. Bunu da getirdim buraya. Ne yapıyorum şu an? Hiçbir fikrim yok valla. Ha, onu buraya getireceğim. Nerede o? Ha, şunu şuradan alıp buraya getireceğim. Tamam. Sonra bu var. Bunu da taktım. Mesela bu hiçbir challenge içeren bir şey değil bence. Sadece alıp alıp doğru yere koyuyorum yani. Okey. Tamam. Bunu yaptım. Ha, bunu şuraya bir yere koymak istiyorum. Ispanak dikeceğiz. Bir de marul dikeceğiz. Burada değil. Bunlar mı peki? Bunlar da değil. Nereye geldi onlar? Bu ne abi? Yok, at bunu. Ha, bunlar. Evet. Hemen gidip ıspanağı dikelim. Niye bu kadar uzağa koyduysam? Dik şuraya. Aa, ne güzel. Rastgele dikti bu arada. Tamam. Ha, bir de şey diyor. Harvest diyor. Yani toplamamı da istiyor görev için. Sadece dikmem yetmiyor yani. Okey. Şunu da yapayım. Sonra kapatacağım dükkanı. Galiba bunların büyümesi zaman alacak. Bu ne abi? Niye böyle bir şart var?
Nedir bu? Bilmiyorum ama sabaha kadar bekleyeyim. Sabah tekrar bakarız ona. Dükkanı kapatacağım şimdi. Abi sen git eve git. Sen niye bekliyorsun? Şu rafları falan da doldurayım da öyle kapatayım. Arugula gel bakalım. Okey. Sonra bok choy gel abi. Bunların hangi sebze olduğuna dair en ufak fikrim yok ama marula benziyor yani. Bir çeşit marul gibi bok choy. Tamam, bunu da fırlattım. Şu niye orada kırmızı şeyler yanıyor? Sanki bana negatif bir şeymiş gibi geldi o ama. Bakarız. Yarın sabah bakarız ona. Ha, bu balıkmış, pardon. Ha, bir defa balığı çok ucuza satıyorum ya. Şu balığı bir 10 yapayım. Sonra seni 7 yapıyorum. Sen nesin? Arugula. Arugula sen 9 ol abi. Bokchoy'u da 7'ye satıyorum hadi. O kadar da zam yapmayayım. Son olarak şunu da yerleştireyim. Sonra yeni güne başlarız. Hatta şunu da yerleştireyim. Balık varsa. Var mıdır? Bokchoy var. Arugula var. Balık falan kalmamış. Tamam. Adamı tuttuk ya. Adamı tuttuk. Kapat abi dükkanı. Yeni güne geçelim. Evet, yeni gün. Bir bakmak istiyorum. Şu dükkanı bir açalım. Oldu mu ıspanakların falan? Aa, büyümüşler ha, ne çabuk. Güneş görür görmez büyümüşler. Bu ne abi bu? Anlam veremediğim bir şey. Tamam. Harvest kutusunu al diyor. Şu mu abi harvest kutusu? Peki ha bu. Ver bana harvest kutusunu. Kendi ürettiğim ürünü satacağım şimdi. Ha, sadece tek tip ürün alabiliyormuşuz. Ne aldım ben şu an? Ispanak aldım. Ispanaklar nerede? Niye alamıyorum başka ıspanak?
Alsana oğlum ıspanak. Neyse. Türüm türüm kokuyor valla. Tamam. Ispanak var. Ispanak. İster misin? Sever misin ıspanak? Ha abi sen hep geliyorsun valla. Hep geliyorsun sen. Al sana ıspanak vereyim. Kendim ürettim. Kendi mahsulüm. Bak mis gibi kokuyor, mis gibi. Mis gibi. Tamam, şimdilik şurada dursun. Orada durmasın tabii. Şuraya koyayım. Bunu dizmem gerekiyor. Nasıl dizeceğim bunu? Ha, başka kutu da alabiliyordum bu arada değil mi? Sadece tek kutu yoktu. Tamam. Şu. Al abi. Ha, 7 tanesini aldı. Diğerleri daha oluyor. Tamam. Artık bu görevi de başarıyla yaptım. Bitirdiniz mi? Tezgah. Balıklar yok satıyor. Yok. Balıklar yok satıyor. Bakayım nasıl yapıyorsun işini. Aferin. Aferin, güzel. Bu arada pahalı buldu bir şey. Aynen, yavaş yavaş pahalı bulmaya başladılar. 9'u pahalı buluyor mesela. 7 yapayım o zaman. Sonra şunu da hadi 5 yapayım. Hadi alın. Alın hadi. Alın geçin. Evet arkadaşlar, bu oyunu da size göstermiş oldum. Gayet güzel bir oyun bence. Çok rahatlatıcı bir oyun. Hani hem atmosferi çok güzel, hem konsept açısından bayağı güzel. Bitki yetiştirip satıyoruz. Nereden şey veriyorduk? Buradan, tabletten. Şunlara tıklayabiliyorsunuz. Siz de benim gibi bunları tıklanamıyor zannetmeyin. Oyun yeni çıkmış bir oyun bu arada. Yani tam gününü bilmiyorum ama son zamanlarda, son bir ay içinde falan çıkmış bir oyun olduğunu biliyorum. Bayağı güzel bir simülatör oyunu. Ben oynarken keyif aldım ve zaman nasıl geçtiğini de anlamadım. Yani yarım saat olmuş videoyu başlatalı. O yüzden çok da uzatmak da istemiyorum. Bu oyunu tavsiye ediyorum. Simülatör oyunlarını sevenler kaçırmasınlar. Steam linkini açıklamalara bırakıyorum. Eğer beğendiyseniz istek listenize atabilirsiniz. Benden şimdilik bu kadar. Bir sonraki oyun videosunda görüşmek üzere. Şu yetiştirdiğim ıspanakları da bir koyayım. Onu da görün. Sonra Evet. 4 falan olmaz. Bunu 6'ya satacağız. Yıldızlı ürün ha. Ben yetiştirdim. Yıldız koydu bak. Hepsini aldı adam. Hepsini aldı. Evet. Afiyet olsun abi. Diyerek videoyu sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki oyun videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.